Seda Sayan örneği. Yani Türkiye'nin en güvenilir insanı Seda Say-, Sayan olduktan sonra bu ülkede diyecek bir şey yok. Ama ikinci örneği de ben vereyim. Uğur Dündar.
Ki ben sana şunu söyleyeyim, pardon. Seda içlerinde en delikanlısıdır bir de.
Ha, oo, o zaman durum şey, e, bayağı problemli öyle.
Yani Seda'ya kefilim. Neden? Seda kendiyle barışık, ne olduğunu bilen, ideallerini bilen ve bir gün e, beni hep ağırladığı zaman kafamdan gül yaprakları yağdırırdı. Ben diz çökerdim. Modanın asi prensi geliyor diye anons ederdi. E, yani Seda bir gün bana kuliste dedi ki Barbaros dedi, sana çok imreniyorum. Çıktığın her kapıyı arkandan vurup çıkıyorsun, kapatıyorsun dedi. Sen niye yapmıyorsun Seda dedim. Ben temkinli gitmek zorundayım. Hayatım öyle. Ben çıktığım odanın kapısını açık bırakmalıyım ki bir gün ihtiyacım olursa diye korkularım var benim dedi. Ben de dedim ki o zaman önündeki kapıyı kapamalısın yoksa cereyan yapar. Bastı kahkahayı. <laughs> Espriyi alır.
Peki ben o zaman, o zaman sert bir soru soracağım. Bu sert, e, soru yani seninle ilgili değil ama benim çok canımı sıkmıştı. Yayın da yaptım. Çünkü bu anlatacağım meselenin hiçbir tarafında magazin yok. E, Mehmet Ali Erbil'in işte bir, e, kıza tecavüz ettiği, Seda Sayan'ın üstünü örttüğü ya da neyse, hatırlıyor musun o hikayeyi? İşin içinde, işin içinde magazinel bir sorun yok ki.
Hatırlıyorum.
Tecavüz var. Suçu örtmek var. Sonra bir tanesi dedi ki benim ağzımı açtırtma, senin ne halt olduğunu biliyorum falan. Şimdi ben bunun karşısında hiçbir savcının, e, bir kovuşturma yapmaması, Ra-, Rabia Naz meselesiyle bu mesele aynı. Bu, bu tecavüzün yani,
Yani Enver, Aydan Adanın bakan devirdiği ülkeden <laughs> bahsediyorsun sen. Yani hani benim annem senin anneni genel evinde görmüş. İlişkiler biraz öyle. Yani sanat, siyaset, ticaret.
ama bu çok,
Bak sanat, siyaset ve ticaret bunlar aynı yataktan besleniyorlar. Hani rejisörün yatak odası diye bir hikaye vardır ya.
evet ama
Bu hepsi için geçerli.
evet.
Yani e, bu
Ama Barbaros sana, Barbaros sana sorduğum soru şu. Hepsini anlıyorum. Çıkar için birisi de yattı kalktı, onları anlıyorum derken hak veriyorum demiyorum. Ama ya bir evde tecavüz oluyor. Tecavüzü biliyorsun. Tecavüz edeni koruyorsun. Ben ona kefilim diyorsun falan. Şimdi bu akıl almaz bir şey. Yani burada artık kendi bedenin değil, mağdur bir insan var. E, sen ya mesela bu tür meseleleri duymuşsundur. Şimdi benim buna tahammül etmem mümkün değil. Yetişkin rızasıyla ne olursa olsun kabul. Ama bu, bu tecavüz bambaşka bir şey. Rıza yok.
Şimdi Enver, e, bu, bu o dünya yani e, tabii bu bin dokuz yüz seksenlerden sonra süratle değişti ve Özal dönemiyle de işin e, rezilliği çıkmaya başladı. Çünkü artık musiki cemiyetleri yoktu. İşte hani bir gelenekten, mesela Emel Sayın'dır Ankara Radyosu'ndan gelmedir. Hani e, liyakat ve altyapı eksikliğinde Göğüs dekoltesi güzel olan ya da dansöz olan ya da skandalı olan ya da bir ünlünün kızı olan e, bir hani babadan oğula geçer gibi bir liyakatsizlik başladı. Yani e, ben Gönül Akkor hanımefendiyi hatırlarım program yaptığı yıllarda, gazino programlarını hatırlamaz belki gençler ama sıra kızından, yani sahne açan ilk solistten oryantaline, komedyenine, arabeskine, halk müziğine kendi as solist hepsinin kostümlerini ve repertuarlarını incelerdi. Maestroydu as solistler. Yani e, de, tabii şimdi öyle değil ki.
E tabii büyük.
E, şimdi yani playback as solistler. Yani bak yılbaşı geliyor, e, Türkiye'de iş bulamayan bütün hepsi Kıbrıs'a dökülmüş.
<chuckles>
Neden? Çünkü Türkiye'de alkollü yılbaşı kutlaması yapamaz iktidarla olan ilişkileri nedeniyle. Ama burada kumarhanenin içinde alkollü, uyuşturuculu gece partileri yapılabilir.
O yüzden de meşruiyet var.
Meşruiyeti var. Burada yani e, peki ben de bunu söylüyorum. Burada çok ciddi paralar, yani bir pop şarkıcısının kaşesi olmuş beş yüz bin lira, bir milyon lira. Bunların vergileri ödeniyor mu? Ya Kuzey Kıbrıs'ta ve Türkiye'de.
Hayır.
Yani hani MASAK ne yapıyor? MASAK mı ne, öyle bir şey çıkmış, yeni öğreniyorum ben de. Hani bir uyduruk bir meseleden haftalarca Türkiye Güzellik Merkezlerini konuştu. Yani bu vitrini işi. Şimdi bir Gazze kavgası var. Kimse farkında değil ki Moody'nin yeni ticaret ve baharat yolu, yani Mumbai'yi, Dubai'yi, Dubai'yi, Hayfa'ya, Hayfa'yı Pire'ye, Pire'yi de Hamburg'a bağlayan meselede biz neredeyiz? Niçin Cumhurbaşkanı Atina'da, niçin İsrail Gazze'ye karşı böyle bir operasyona başladı? Doğu Akdeniz'de neler oluyor? Türkiye niye bu büyük yolun dışında? Bunları konuşmak yerine biz cambaza bak. Aa, kadın kafasına dolarla bu güdü yaptı. Aa, altınlı kahve içti. Yani tavuk kaza bakmış.
Peki o iş o iş o kadar masum mu?
Yani
Ben onun arkasında para aklama, vergi kaçakçılığı.
tabii var, tabii var. Olmamasına imkan yok. Masumiyeti hiçbir şekilde yok.
Mesela sen o insanları tanır mısın? Ya o çevreyi?
Hiçbirini tanımam. Hiçbirini, hiç ilişkim olmadı. Ki benim çevrem, yani bu sizin krem de la krem dediğiniz genellikle olgun hanımlar ama Paris'te Drey'de yaptırıyorlar vesaire. Yani onlar dünya e, standartlarında işler yapıyorlar. Bu son bir üç beş senede çıktı ve ben inanıyorum ki e, bu insanlar tabii ki masum değil ama bu atfedilen bu kadar büyük işler ve bu kadar büyük paralar sadece işin vitrini. Ben bunun arkasında başka şeyler olduğunu düşünüyorum.
Ben de ben de aynı kanıdayım. Arkada büyük bir
Yani ham maddeler e, bu kozmetikte, ben farmakoloji ve kimya monopolü bir aileden <laughs> geliyorum biliyorsun, yani hani eczacı bilgim var. Bu ham maddeler konteynerlarla Türkiye'ye ithal edilirken acaba bunların içinde başka şeyleri getirip de bu ham, madde, ham maddeleri bunlara bedava verip bunların böyle zenginleşmesini sağlayıp ateşe atan patronlar mı var?
Peki sana, eee, açık açık konuşu eee, açık konuşurken insanın bagajının olmaması gerekir. Şimdi sen, eee, renkli, eee, insanlarla, renkli hayatlara tanık olarak belki de içinde bulunarak, eee, yaşıyorsun. Rahatlıkla birisi sana da aba altından sopa gösterip ya da tehdit edebilir. Kendi hayatının kendi hayatının tamamına kefil misin?
Her gün.
Eee, yoksa, eee, b ben zaten hayatımdaki hatalarla da barışığım gibi mi düşünüyorsun?
Tabii.
Nasıl düşünüyorsun?
Ben onların hata olduğunu düşünmüyorum. Hepsi teammüden yapıldı. Ama fakat, lakin, keşke, bilakis kelimeleri terminolojimde yok. O gün öyle hissetmişim, öyle istemişim, öyle yapmışım. Bundan pişman olmak aptallıktır bana göre. İsteyerek yaptığım bir şeydir neticede. Kimse de bana zorla bir şey yaptıramadığına göre bugüne kadar. Ben altmış beş yaşındayım. İki ihtilal, üç harekat, dört cezaevi gördüm ben yani. Hani <laughs> maşallah kırk bir kere.
Maşallah.
Yani ben e, bagajım yok benim. Kamburlarımı donanım yapmayı öğrendim ben Enver. Onları zımparalayıp...
Peki toplumla toplumla toplum toplumla paylaşmadığın, benim için kutsal dediğin bir şey var mı ya?
Söyle.
Bir dakika, ben bunu Var.
Dolu var tabii. Toplumla tabii ki paylaşmadım. Bana ait özellerim var. Cinsel ve dinsel.
Hayır, o
Bak ben out of cupboard bir adamım. Benim yönelimlerim, inançlarım hep açık biliyorsun. Gizli saklım yok. Bugüne kadar benim herhangi biriyle bir işte seks ilişkimi, aşk ilişkimi vesairem, hani bütün kameraların önünde, ekranların içinde yaşayan adamım. Binlerce kişinin karşısında sahneye çıkan adamım. Bugüne kadar benimle ilgili böyle bir iddia bile var mı? Yok. Özel hayatım ve inanç sistemim bana aittir. Onları paylaşmam kamuyla.
Oralardan yani o o
Varlığımı varlığımı paylaşmam.
yani oralardan seni vurmaya kalkarlar mı anlamında sordum.
İlk önce zaten Okan Bayülgen de ben dedim.
Eee
Kimse bana ibne diyemedi. Ben kendime söyledim. Bitti gitti, kapandı konu yani. <laughs> Anladın?